Herkese merhabalar. Turn fiilimiz vardı. Onu bir hatırlayalım. Cümlelerini, alıştırmalarını yapalım beraber. Evet, buradaki göreceğiniz cümlelerden beğendiklerinizi mutlaka not alın ve mutlaka her cümleyi de sesli olarak tekrar etmeyi unutmayın. Böylelikle en üst düzeyde faydalanmış oluruz. Turn fiili farklı anlamlarıyla görelim. Birincisi turn, dönmek, etrafında dön de olabilir veya arkanı dön anlamında da kullanabiliriz. Arkanı dön ne diyeceğiz? Turn around. Turn around. Etrafında dön. Yani burada tam tur dönmek de kastedilebilir veya sırtını dön, arkanı dön anlamında kullanılabilir. Turn around. Parmak ucunda dön. Buradaki toe, parmak ucu kelimesini kullanmamız lazım. Turn on your toes. Turn on your toes. Kapının kolunu çevir anlamında da yine turn'ı kullanabilirsiniz. Veya bu benzeri durumlarda. Doorknob, kapı kolu. Turn the doorknob. Turn the door, doorknob. Evet, ikinci kullanımına bakalım beraber. İkincisi yön değiştirmek. Sağa dön, sola dön derken kullanabilirsiniz. Turn left, turn right. Buraya ne ekleyebilirsiniz? Turn the second left. İkinci sağdan dön, ikinci soldan dön kullanabilirsiniz. Turn the first right. İlk sağdan dön diyebilirsiniz. Bazen turn yerine take'i de görebilirsiniz bu tür durumlarda. Onda da şaşırmak lazım. Take the first left. İlk soldan dön. Turn de olabilir, take de olabilir. Sayfayı çevir anlamında kullanabilirsiniz. Turn the page. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü bir kullanım. Become. Yani turn dönmek, bir halden başka bir hale geçmek. Mesela son günlerde ne oldu? It turned cold. Soğudu. Havalar soğudu anlamında kullanabilirsiniz. Veya ne olabilir? Bir çorba soğudu, bir şey soğudu anlamında da kullanabilirsiniz. It turned cold. Kişilik, hal veya huy değiştirmek anlamında kullanabilirsiniz. Çirkinleşti. İşte ondan para isteyince çirkinleşti. Turn nasty. Pise döndü. Pisleşti, çirkinleşti. Kabalaştı anlamında kullanabilirsiniz. Yaşına girmek anlamında da this May, bu Mayıs'ta I will turn forty. kırk yaşıma gireceğim. Turn eighteen, on sekiz yaşına girecek anlamında kullanabilirsiniz. Evet. Düğmeler, düğmelerin işlevini de switch diyebilirsiniz. Düğmenin kendisine de switch diyebilirsiniz. Bu düğmeyle yaptığınız bu şekildeki açma kapama işlemleri tabii ki open'la close'la olmaz. Turn ile yapacağız. Bakalım örneklerine. Bir cihazı açıyorsanız, bir makineyi, bir bilgisayarı, bir şey açıyorsanız turn on. Farklı bir anlamı da var. Onu da bakabilirsiniz sözlükten. Turn on, açmak, cihazı açmak. Kapatmak, turn off.
Sesini arttırmak. Şimdi on'a getirmek, off'a getirmek, açmak, kapatmak. Peki miktarını, derecesini, sesini arttıracaksanız turn up. Evet, I can't hear it. Duyamıyorum. Could you turn it up? Açabilir misin? I can't hear it. Could you turn it up? Veya azaltmak anlamında kullanabilirsiniz. Turn down. Evet, it is too loud. Çok yüksek. Could you turn it down? Onu kısabilir misin anlamında kullanabilirsiniz. Birkaç tane de farklı kullanımını yine hatırlayalım. Göz yummak. Turn a blind eye. Kör göz dönmek. Çevirisiyle tabii ki çok anlamlı olmayacaktır. Göz yumdular. They turned a blind eye. Yani adamın yaptığı bu haksızlığa, usulsüzlüğe they turned a blind eye. Göz yumdular. Görmezden geldiler. Sırayla yapalım anlamında sıra içinde kullanılabilir turn. Let's take turns. Hadi sırayla yapalım. Let's take turns. Veya turn'ün kendisi de sıra anlamında olduğu için my turn benim sıram, your turn senin sıran diye kullanılabilir. Evet, bunlar turn'ün genel kullanımlarıydı. Mutlaka şu halini yine en sonda kalsın. Mutlaka bu haliyle bir not almakta, tekrar etmekte fayda var. Herkese iyi günler.